Cümleten selamünaleyküm. Bu videoyu Birol Karalı kanalına destek amaçlı çekiyorum. Video niye burada başladığımı sorarsanız, yani şimdi duydum ki birkaç kişi hani yurt dışında oturanlara inanmıyormuş. Yani yurt dışında bunlar oturuyor falan diye inanmıyormuş. Ondan videoyu burada başlatayım dedim. Hatta bakın burada tabelada Steendorp Bornem yazıyor. Biz burada Temse tarafında oturuyoruz. Benim yaşım on beş. İsmim Aziz Soyadım Tayyar. Belçika'da oturuyorum. Ondan sonra Belçika'nın Oostende tarafında oturduğumuz şehrin ismi Temse. Benim evim arka tarafı güvercin beslemeye pek müsait olmadığı için hobi bahçeleri var. Tabii hemen onu da göstereceğim. Orada bizim de bir hobi bahçemiz var. Orada bakıyorum. Bakın işte bizim buradaki evler şöyle. Yine Steendorp diye bir şehrin tabelasını gördük. Tabii bunların hepsini kendiniz Google Play'den, Google'un haritalarından bakıp araştırabilirsiniz. Bu tarafta daha evler var. Bakalım, giriş yaptık. Buranın tamamı böyle hobi bahçeleri var. Şöyle gösterebilirsem. Bakın. Herkese ait bir hobi bahçeleri var. Buradan belediye başvuruyorsunuz. O da tabii sırada çok kişi olduğu için size gelme ihtimali biraz az oluyor. Şöyle. Çoğu kişi emekli olduğu için bu bahçelerde zaman sarf ediyor. Ekimdir, şudur. Hemen şu karşı tarafımızda orman. Bizim bahçemiz de burası. Şöyle göstereyim. Şöyle girdik içeri bakalım. Şurası şöyle bir, iki, üç blok böyle bizim. Şöyle göstereyim. Tabii tavukları da var. Bakın dün kuşlarım, birkaç tanesi dün aşırı yağmur olduğu için eve gitmek zorunda kalmıştım. Birkaç tanesi dışarıda kalmıştı. Şöyle bir tanesi burada dışarıda.
Birazdan tanıtıma geçelim. İlk önce kümesleri göstereyim. İlk kümesimiz burası diyebiliriz. Burada ilk önce zaten benim güvercinler kalıyordu. Güvercinleri de sonra gösteririm. Ondan sonra çok büyük bir alan zaten. Yukarıda güvercinlerin yeri. Sonra tavukları da alınca ben de işte burada aslında fazla ilgilenmediğim kuşlarım var. Hatta babam da diyebiliriz. Ee, içeride bir tane takla var. Diğerleri hep beyaz süs kuşu. Onları şimdi hemen birazdan göstereceğim. Burada da hep tavuklarımız var. Geçelim. Aa, bak bir kuşumuz buraya girmiş. Bu bidona da bir yuva yaptım. Bildiğimiz şu su bidonlarından. Ama buna özel yuva yaptık. Tabi yazın üstüne bunu örtüyoruz ki sıcağı içeriye almasın diye. Kışın da çok iyi bir yuva oluyor. Şu an normalde içi boş olmalıyken şöyle. Bu işte dün yağmurdan dışarıda kalmıştı. Ben de eve gittiğim için bu hemen buraya girmiş. Bunu bir abi bize verdi. Şöyle hayvan takladan uçamıyor. Ondan kuyruklarını çektim. Herhalde krem benekli oluyor. Tam olarak bilmiyorum. Bu burada dursun. Herhangi bir sıkıntısı yok yani. Böyle dursun burada. Bir yuvamız burada. Ben genellikle buraya benim beyazları koyuyorum. Bir çift beyaz özel soy. Onları koyuyorum. Geçelim ikinci kümesimize diyebiliriz. Burada da gördüğümüz bir çift beyazımız var. Kümesimiz şu şekilde. Telden. Hayvanlar gayet rahat. Zaten burada kedi derdim de olmuyor. Çoğunlukla zaten ben Türkiye izine gidiyorum. Orada benim dayılarım falan da onlar da kuş bakıyor. Tabii onların orada işte kümes, kuş çalma, kümes patlatma öyle sıkıntılar oluyor. Burada hiç öyle bir sıkıntı yok hani. Burada da tek kuş besleyen zaten benim. Gelen hani çok kişi tavuk besliyor. Ondan pek de bir sıkıntım yok. Bir şuraya tahta parçası koyuyorum, öyle duruyor yani. Şöyle göstereyim size yavru kuşlarımı. Bunlar özel Mardin kuşu. Mardin beyazları. Bunlar ben bir tane abi sağ olsun kendisi yavru kalmayı çok istiyordu ama sağ olsun bana verdi.
Ben de bunlardan yavru almaya çalışıyorum. Aradan bir buçuk yıl geçti. Bir buçuk yıl içerisinde bir tane yavru alabildim. İnanabiliyor musunuz? Yani de şunu çözdüm ki şimdi bu kuşları bir ara tuttuğum zaman kuş yumurtlamıyor. Hani şunu da öğrendim ki bir e, dişi kuş içinde bir yumurtayı iki ay tutabiliyormuş. Ondan geçen bir ayırmıştım şu dişimizi. Ayırdığım gün aradan iki gün geç, geçmedi, hatta iki iki üç gün sonra baktım ki iki tane yumurtlamış. Onu da ben bizim süs kuşların altına koydum. Tabi geri yumurtlasın diye. Yavruları bu. Bu onların tek yavrusu. Bu yavrumuz da zaten tam üç aylık. Valla maşallahı var. Çoğu kişi zaten inanmıyor üç aylık olduğunu. Ben zaten her şeye not alırım. Yani yumurtadan ne zaman çıkıyor, kuş ne zaman yumurtluyor. Bunların hepsini not alırım. Çoğu kişi inanmıyor bunun üç aylık olduğuna. Diyorlar ki bu en az beş altı aylık var. Kimseye inandırmak mecburiyetinde de değilim. Yavrumuz böyle. Çok güzel, daha taklayı sıkıntısız dönüyor. Bu aralar hatta ayağından görebilirsiniz ince tüyde. Ondan uçuramıyorum. Tabii ben kuşlar dışarıya çıkartıyorum böyle biraz otlansın falan diye. Hatta şimdi çıkartabilirim. Çık hadi. Çık. Geç şöyle. Bunları çıkartmıyorum <laughs> çünkü bunların biraz pis huyları var. Tutuyorlar hemen uçmaya kalkıyorlar. O da karşıdaki ağacın oraya konuyorlar. Bir bunları çıkartıyorum. Bir de şurada kuşumuzu da çıkartalım. Dışarıya çıkart. Çık bakayım. Bunda pis huyu var. Tutuyor hemen. Bu da uçmaya çalışıyor. Ondan bunun kanatlarını bantlamıştım bir kanadını. Gördüğünüz gibi benim hedefim yok. Kuş yerini biliyor yani. Gelip de buraya iniyor. Kuşlar da zaten görüyor. Ben hedef gerek duymuyorum yani. Kuş zaten yemlediği yeri biliyor. Yem yediği yeri biliyor. Bir kümesimiz yani orada var. Bir kümesimiz de burada. Geçelim bu kümesimize. Şöyle horozlarımıza, tavuklarımıza göstereyim. Şu horozumuz çok değişik bir cins ya. Biz bunu tavuk diye almıştık. Siyah renkli, bunlara benziyordu. İlerledikçe bir tuhaf biçime ulaştı. Horozmuş yani. Burada da bir tane horozumuz var. Şöyle. Şimdi Şöyle kuşlarımıza bakalım. Şu sol taraftaki. Şöyle dur, kaçma. Yakından çekemeyeceğim çünkü çok ürkek bir kuş. O zaman ilk önce bundan başlayalım. Bu posta kuşumuz. Şu ana kadar tam yüz otuz kilometre öteden geldi. Şöyle. Şunun bu kuşumuz annesi yarı takla, babası da orijinal bir tane kuş. İstemiyordum ama eşleşmişler. O da ben aslında yumurta yatacaktım ama babam dursun dedi. Ortaya da böyle bir yavru çıktı. Paçalar uzun, takla atıyor. Bunlar değişik bir kuş türü. Beyazlar. Kuş kuyruklarına dikkat ettiyseniz çok tuhaf. Bundan tam bir, iki, üç, dört tane var. Şu ikisi yavru. Bakın bunlar daha küçük. Daha bir aylıklar herhalde. Varlar bir aylık. Burada hep yumurtalıkları var. Burada da bir kuşumuz yumurtaya yatıyor. Benim daha deminki gösterdiğim beyaz takla güvercinlerim yumurtasına yatıyor. Onların altına sürdüm. Çünkü çok iyi bakıyorlar. Şöyle. Hatta şu kuş ırkı şöyle. Bu çok yüksekte uçuyor daha. İki buçuk aylık bu ama bayağı yüksekte uçuyor. Bunu uçuracağım. Geç sen şöyle. Gördünüz mü? Hemen çıktı oradan. Sen dur orada, sen çıkma. Bu kümesimiz bu şekilde. Şimdi şöyle bunların kapısını mecburiyetle şöyle bir şeyle kapatıyorum ki hayvanlar vurala kaçıyor yani. Sonra bahçeye dağılıyorlar. Ne var ne yok yemeye çalışıyorlar. Şimdi gördünüz mü, hemen çıktıkları gibi uçmaya başladılar. Benim beyaz yavruyu bir hafiften rüzgar olduğu için yorulmuyor. Kendini biraz bırakıyor.
Bayağıdır da uçurmuyorum. Uçuracağım. Gel bakayım. Bazıları bakın. Bunu da uçurması sıkıntı ya. Kalkışı çok sıkıntılı kalkıyor. Maşallah. Üç taklayla kalktı. Hadi bakayım. Dün uçurmaya çalıştım. Dün uçurmaya çalıştığımda takla attı attı. Şuraya geri indi. Şöyle uçuralım bakalım. Yanında bir tane yarı takla uçuyor kahverengi olan. Ondan sonra beyazımız şu an uçuyor. Ve yanında da bir gösterdim. Bayağı bir yüksekte uçan güvercinimiz. Uçsunlar bakalım. Yaklaşık bir on dakika civarlarında uçuyorlar. Tabii şimdi bunlar uçarken bu güvercinleri ben içeriye sokuyorum. Gir bakalım sen içeri. Olmazsa şu kuşlarımızı bir yakından geri göstereyim. Şöyle. Bu göğ beneklimiz. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz. Biz göğ benekli diyor. Bu Mardin'den geldi. Bu da Mardin'den geldi. Benim bütün kuşlar hep Mardin'den gelme. Şöyle bu kuşumuzun lakabı, hani çok büyük bir lakabı var. Zaten kuşumuz da yaşlı. Parmaksız diye. Şöyle tutabilirsem. Bilmiyorum, bakın. Şu durun arkadaşlar. Gösterebilirsem ya. Şu parmağı kamera bir dinlesin. Şu parmağı arkadaşlar, şu ortadaki parmağı yoktu. Zaten abi, abimizin bize verdiğinde de yoktu. Şimdi benim anlamadığım bu kuşun tırnağı nasıl çıktı yani? Yoksa hayvana bana verdiğinde kendisi de göstermiş lan. Demişti bana bunun özel bir lakabı var, parmaksız diye. Hayvanın ha, tırnaksız mıydı, parmaksız mıydı kendim de hatırlamıyorum. Hayvanın tırnağı yoktu. Ondan sonra aradan tam iki, iki buçuk ay geçti. Hayvanı baktım tırnağı var. Bir şokuma gitti. Bu da zaten şöyle yakından göstereyim. Şunları da göstereyim hatta. Normalde ben yavrunun olduğu bölümde yem bırakmam. Hayvana antrenman verdiğim için. Ama işte hayvan tüyde olduğu için yem bıraktıydım. Biraz vitaminleri de var zaten. He. Şu erkek. Bu da bayağı bir yaşlı kuşumuz. Bu da Mardin'den gelme. Şu da eşi. Bu da dişimiz. Bu da Mardin'den gelme.
Bunları çıkartmıyorum çünkü bunlar hemen uçmaya kalkıyorlar. Orada zaten yatalak hayvanlar olduğu için bayağıdır uçmuyorlar. Kuşlarımız da yukarıda bakayım. Şu an biraz rüzgar oldukları için fazla enerji sarf etmiyorlar aslında. Biraz süzülüyorlar. Maşallah. Beyazımız havada seferlere başladı. İnşallah buraya deneyecek. Diyecek fazla bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Bu videoyu ben destek amaçlı çektim. Kümeslerimizi de tanıttım. Şöyle. Sonra etrafı da gösterdim. Hatta yine de gösterebilirim. Şöyle geçebilirsem. Şöyle bir göstereyim. Burası hep hobi bahçeleri var. Şöyle. Bu kadardı. Tekrardan buradan herkese selam. Selamlar. Birol abinin kanalına abone olup like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.